Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle birlikte hmm, Sky harita vardı. Sky Block muydu neydi? Ona devam ediyoruz.
Yani ben daha senin dünyaya giremeden yanlışlıkla başka dünya.
Ha, bir de Fatih vardı. Ya çocuk embesil diyorum, inanmıyorsunuz. En son bir şeyler bir şeyler bir şeyler yapıyorduk. Bunu at bir ya, gözünü seveyim. Buraya. Çiçek mi işimize yarayacak? Hmm. Kabul. Ha. T V. <clears throat>
Hadi bu sefer girecek. Heh, girdi.
Evet, Fatih arkadaşımız da bağlanmış bulunmakta. Dikkat et, düşersin ölürsün. Bu arada arkadaşlar sizlere bu arada tamam sustum. Bu arada arkadaşlar The Walking Dead serisi sonlanmak zorunda. Çünkü Fatih malı yüzünden. Aslında tablet istemeyiz. Çünkü oyunlarının yarısından çoğunu silmiş. Değil mi Fatih? Minecraft'ı da silmiş. Tabii benim tabletimden gördüğü için ya. Ha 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 ha. Falan. Elmaslar nerede oğlum? Arkadaşım ben elmas istiyorum.
Musa niye tek ada var?
Ne bileyim.
Sen nasıl bir dünya yaptın?
Kendim yaptım Fatih'cim ya. Oğlum indirdim herhalde lan. Çocuk mal. Yemin ediyorum doğma büyüme mal. Çocuğu herhalde doğduğunda üç kere havaya atmışlar ama hiç tutmamışlar. Yazık. Yani yazık. Hi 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 değil mi Fatih? Çok yazık sana. Altı tane elmasım var oğlum. Zenginim ben, tamam mı?
Gelme bu olmuşsun hadi git.
Daha da müzik açmayı unuttum.
Cevap beni niye?
Müzik açmayı unuttum. Sta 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 sta. Hi hi hi. Müzik açacaktım ama unuttum. Dur açayım. Şaka mı yapıyorsun? Bir saniye. Müzik açıp geliyorum Fatih. Dokunma bana. Bana şunu lan terbiyesiz. No copyright songs'tan inme. Allah belanı vermesin Fatih senin. Niye ettiriyorsun lan?
Ben seni ettirmedim ki.
Video hızlandırılmadı bu arada. Bir çakarım bak adam ol. Hı. Umarım ses bastırmıyorum. Ekran gitti. Hadi komşu bana bir ıslak mendil getir.
Öyle ne diyor?
Abisi canım gidiyor. Gebereceğim.
Benim şeyim tutmuyor.
Ben. Lan.
Abi. Şu ağacı kesiyor. Bir de şu ağacı kesiyor.
Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Islak mendil almayı unuttum. Ve konuşmamış olabilirim az önce. Bak demirlere çöktüğümü görmedin sanma.
<laughs>
Ver lan o demirleri.
Altı tane var.
Koy sandığa.
Ama daha orada beş tane vardı.
Sandığa koy.
Burada dört tane var.
Sandığa koy dedim. Ben sandığa koy.
Hı.
Bak yapıştırırım sana. Sandığa koy.
Nerede sen?
Tabii Fatih kör olduğu için göremiyor. Lan kör. Baksana. Nerede oğlum? Gelsene şurada işte. Bak. Kör ya, görmüyor. Lan yanlış sandım. Emmesi şuradaki sandığa koyacaksın.
O sandığı bu sandık. Ne fark?
Ya koy oraya. Bu, burası ikili. Koy şuraya. Ay müziği kapayım. Koy şunları. Terbiyesiz.
Görsem beni atma şakası.
Ama
Bekle. Yok ya.
Musa abi biz şu anda niye şeyden çekmiyoruz? Zaten bir
Anam otuz çalma lan. Copyright diyeceğiz. Başlayacağım böyle şey. Tekrar işte şu şarkıyı. Oğlum sisteme bak, millet renderlar falan. Şarkı biz elimizle açıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağı copyright songs'tan alıyoruz müzikleri hep. Hep buradan. Çek lan yatağıma çökme oğlum. Bakayım. Beyefendi. Beyefendi pis yok. Beyefendi. Beyefendi pis yok. Atarım. Atarım seni. Atarım. Sana yatak yapamayacağız mı seni? Yapabiliriz. Kanka şimdi biz bizden koyup saldıracak. Kanka bak.
Bak biliyor ben. Biliyor ben.
Aa!
Ben
Gebersin be. Kendisi geberdi kendi kendisi. O kendi kendisi gitti. Söyle yataklar değilsin. Şuraya koysun. Lan! Neyse. İyi boş ver. Yapma. Götürürüm bak.
Ne
Bak götürürüm oğlum. Bak ben psikopatım. Bak ben psikopatım. Bu çocuk benim yaşam, yaşama duygusunu yitirmiş.
Ben boşuna yaşamıyorum.
Mesela bu millet vardı ya.
Ne? Abi cüceler sizi geçiyor ya. Fatih. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya! Yeter çok. Stop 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 stop. Al hadi on ol artık. on oldu mu atlayacağım. Allah belanı versin. Allah belanı. Bunun yüzünden gidiyoruz hadi. Arkadaş niye inat ediyorsunuz ya? Onu on beş geçe atlayacağım arkadaşlar.